İkinci soru şu. Mukaddesata hakaret yapıldığı yerde ne yapacağımız, tavrımız ne olacaktır? Ben bu hususta herhangi bir cedelleşmeyi şahsen tecviz etmiyorum. Kanunda esasen mukaddesatımıza hakaretin tecziyesine amir hükümler var. Ben biraz evvel de bir münasebetle bir kısım arkadaşlara arz ettim. Bu işin münakaşasını bir emniyet amiriyle ben bizzat yaptım. Dedim ki dinime hakaret edilirken, mukaddes ve muhteremlerim ayak altına alınırken duramam. Biraz da gençliğin saikasıyla burnu çok dik olduğum bir devrede, dedim ben de ağzının üstüne bir yumruk indiririm onun. O böyle bir infial karşısında hemen açtı kitabı gösterdi, bunu yapamazsın dedi. Sana düşen şey şudur. Bir adamı yakasından tutup tartaklayamazsın hakaret ettiği için. Belki tutacak onu emniyete teslim edeceksin. Zira dince mukaddes sayılan şeylere hakaret cezayı müstelzimdir, işte hüküm dedi. Ama bu, bunu tatbik eden icracıya kalmış bir şeydir. Cenab-ı Hak insaflarını geliştirsin, izanlarını geliştirsin. Ortalığı kaplayan bu hakaret karşısında onlar kanunun kuvvetli pençesiyle çıksın ve dursunlar. Evvela işin bu yönü vardır. Bunun işleyebileceği yerde biz elimizi kullanmaz, maşayı kullanırız, alırız, tutarız, götürürüz, onu kanuna teslim ederiz, kanun tecziye etsin. Salıverirse Allah'tan bulsun ve bulur. Dün şurada bir kardeşimize hakareti yapan, beri tarafta beyninin ortasından bir kurşunu yedi, pisi pisine gitti. Bunları da gördük. Atın tekmesini ağzının ortasından yedi, yuvarlandı, olduğu yerde kaldı, bunu da gördük. Çok defa Allah'a havale ediyoruz ama ben ondan da korkuyorum, çok Allah'a havale etmiyorum. Diyorum ben bir şey yapayım da Cenab-ı Hak cezasını vermesin, çünkü o hariyeti itibariyle وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ اِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ. Bir kere yakaladı mı iflah etmez, mahveder Allah onu. Öyleyse ben hafif bir dokunma istiyorum, laf atmak istiyorum. Belki bir gün rüşte ve hidayete erer de o badireden kurtulur. Bu da ayrı bir incelik. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendik bunu. İşin diğer yönü şudur. Din ve dince mukaddes sayılan mukaddes ve muhteremlerimize hakaret ettiği zaman insanca ikaz ederiz. Hususiyle demokrasilerin ve çeşit çeşit cumhuriyetlerin hükümferma olduğu bir devirde ben dinimden dolayı hakarete uğrayacaksam demokrasi de yıkılıp gitmeli, cumhuriyet de yıkılıp gitmeli. Demokrasi ve cumhuriyetin tekeffül ettiği kanun 19. maddesinde anayasada dininden ötürü kimse tenkit edilemez, kınanamaz, hakarete maruz bırakılamaz demesine rağmen hala ben hakarete maruz isem şayet vazifesini yapmıyor demek.
Öyleyse ben ona en azından diyeceğim ki arkadaş, Allah benim için çok mukaddes ve muhterem bir şey. Bak şunu şöyle bilesin. Ben onun uğrunda senin gırtlağını sıkar, canını çıkarırım, beri tarafta da idama giderim seve seve. Şehit olurum ve bu benim canıma minnettir. Bunu böyle bilesin sen. Ama en azından sen de benim senin totemlerine ilişmediğim kadar mabuduma ilişmemen, şu asırdaki insanlık anlayışının ifadesidir. Humanizmin ifadesidir. Kanunların sana ve bana tanıdığı müşterek hakkın ifadesidir. Marx'ına seni söven yok, Allah belasını versin. Lenin'e lanet eden yok, Allah belasını versin. Sen benim mabudum mutlakıma ne diye hakaret ediyorsun? Yüzüne karşı gelip de bunları senin yüzüne savurmadım, seni tahrik etmedim. İnsan isen şayet insanlıktan anla. Bu da ayrı bir şeydir.
Lillahil Fatiha.